3. E-Drive TV'den ben Sinan. Herkese merhaba. Evet, yeni bir videoyla beraberiz. Gördüğünüz gibi satın almış olduğum birkaç ürünü sizlere göstermek adına bu videoyu çekiyorum. Bunlar henüz şu an Türkiye'de satılmıyor. Yani Tesla Shop Türkiye'de açılmadı. Peki ben bunları nasıl aldım? Size önce onu bahsedeceğim. Daha sonra da ürünleri anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bu tarz içeriklerin daha çok elektrikli araç sahibine veya Tesla sahibine ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, peki ben bunları nasıl aldım? Nereden aldım? Şimdi öncelikle size kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki geçen aylarda bir Almanya seyahatim oldu Tesla Model Y aracımla. Ben de dedim ki hazır Almanya'ya gidiyorken ve özel araçla da gidiyorken ve aracım da boşken, yani tek başıma seyahat ettiğim için Almanya'daki Tesla Shop'tan gideceğim yere bunların siparişini vereyim. Ben de gittiğimde bunlar hazır olsun. Sonra da bunları aracıma koyayım ve İstanbul'a getireyim şeklindeydi. Evet, ben bunları Almanya Tesla Shop'tan aldım. Şimdi size oraya ekranı sağ veya soluna da Almanya Tesla Shop'un linkini bırakıyorum. Eğer sizin de böyle bir imkanınız varsa Tesla Türkiye'den açtığınız, yani arabayı satın aldığınız hesabınızdan çok rahat Almanya'daki herhangi bir yerin adresini vererek alışveriş yapabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken, Tesla.com'a girdiğinizde ülkeyi Almanya seçmeniz. Yani hesabınızdan ülkeyi Almanya seçip Tesla Shop'tan vereceğiniz, alışveriş yaptığınızda vereceğiniz adresin Almanya'daki herhangi bir yer olması lazım. Yani hangi ülkenin hesabından giriyorsanız o ülkenin adresini vermeniz lazım. Yani bunların kargolanması için. Buradaki dikkat edeceğiniz tek husus bu. Onun harici Türkiye'den herhangi bir siteden alışveriş yapmakla aynı şey. Alışveriş yapmakla aynı şey. Çok yaklaşık ben bunları sipariş verdikten bir hafta içinde de Almanya'da siparişi Almanya'da verdiğim adrese bu ürünler geldi. Hadi şimdi neler aldım size teker teker onları tanıtayım ve niye aldım. Onların açıklamasını size bunları yap. Evet, en küçükten büyüğe doğru gidelim aldığım ürünlerde. Bu nedir? Mobil konnektör adaptör diye geçiyor. Aslında hepimizin bildiği Tesla Blue adaptör. Bu ne işe yarıyor? Tesla Model Y aracımızda bize verilen bu ev tipi prizdeki adaptörle ev tipi prizdeki kafadaki soketi, ev tipinin normal prize giren soketi çıkartıp bunu taktığınızda 4 kW'dan 7.4 kW'a kadar araçta şarj hızı almanızı sağlıyor. Tabi burada gerekli altyapılar varsa bununla ilgili şarj deneyimlerimi de çok yakında bir videoyla anlatacağım. Bunun da fiyatını sağ veya sol tarafa bırakıyorum. Bence Tesla model Y aracınız varsa ve özellikle sağa sola, köye, otele veya farklı yerlere seyahate gidiyorsanız bunu edinmenizde fayda var. Yani şarj hızı olarak sizi bayağı bir hayat kurtarıcı, hayat kolaylaştırıcı bir ürün diyebilirim. Evet, ilk aldığım ürün bu. Ben bunu kutu açılımını yapmıyorum çünkü kutuyu denemek için açmıştım çalışıp çalışmadığını. O yüzden kutu açıktı. Evet, bir diğer ürünümüz lastik tamir kiti. Bunu da yine bize araçla vermiyorlar. Kendiniz satın almanız gerekiyor. Bana yine kutuyla geldi ama ben buraya getirirken kutudan açtım. Böyle güzel bir çantayla geliyor. Üstünde Tesla yazıyor. Bu çantada yine bize araçla verdikleri ev tipi adaptörlü prizde, adaptörlü prizin çantasıyla aynı takım bir çanta. Şimdi hep beraber açalım ve size anlatayım. Şimdi yukarıdan aşağı doğru gidelim. Şimdi burada yazdığı lastiğiniz patladıktan sonra bununla onarırsanız maksimum 80 km hızla en yakın lastik tamircisine gitmeniz gereklidir. Yani 80'in üstüne, saatte 80 kilometrenin üstüne çıkmamanız. Şimdi burada iki tane seçenek var bu cihazda. Birincisi bu cihazı, bu aleti hem lastik şişirmek için kullanabiliyorsunuz hem de lastiğinizi tamir etmek için kullanabiliyorsunuz. Şurada bunun bir seçeneği var. Şurada pompa işaretinde lastiğinizi şişiriyor. Şuraya aldığınızda da lastiğinizi tamir ediyor. Yani hem şişirme hem de tamir etme işlevi görüyor. Şurada da bir basınç göstergesi var. Buradan da doğru basınçta lastiğinizin olup olmadığını şişirirken görebilirsiniz. Burada açma kapama tuşu ve anlık olarak lastiğiniz havası iyice söndüyse de anlık olarak tam şişirmeye, tam sönen lastiği şişirmek için gerekli olan tuş. Bu da böyle güzel bir çantası var dediğim gibi. Evet, bu ürünümüz de böyle. Aslında en çok merak edilen ve en çok istenen ürün, şöyle göstereyim size kutusuyla beraber. Tesla Wall Connector. Bu cihaz neye yarıyor? Bu cihaz 11 veya 22 kW, bu cihazı kullandığınızda 11 veya 22 kW gücüyle aracınızı şarj etmeye yarıyor. Peki ben bunu niye aldım? Biliyorsunuz aslında ben de BMW'nin Wallbox'ı var. Araçla verdikleri, iX3 aracımla verdikleri. Yalnız o aracımı tabii ileride satma durumum olur, Wallbox'ı veririm diye hazır Almanya'ya da gidiyorken ben bunu almak istedim. Bunun da fiyatını yaklaşık 500 euroydu. Şu an Türkiye'de yaklaşık 25 bin liralara falan satılıyor. Ben de hazır gitmişken bu fiyatlara bu ürünü bulmuşken almak istedim. Yani kutusunu daha açmadım. Şöyle açayım. Bakalım ne varmış. Şurada bir bant vardı. Ben de ilk defa açacağım bunu.
Çok kutuya da zarar vermek istemiyorum. İleride bir gün satarım belki diye. Evet. Şöyle açtım. Hatta şöyle çevireyim, siz de görün. Evet. Böyle bir şey. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle altında da, bunun altında da şöyle göstereyim. Evet, şurada da şöyle aracın soketi var. Kablosu var. Bu kablo da yaklaşık 7 metre. Şunun içinde de işte aracımıza taktığımız soket var. Bu böyle bir şey. Değil mi? Kompakt. BMW'ninkine göre bayağı bir küçük, güzel, beyaz renk. Araçla aynı renk. Evet, işte bir de bunu aldım. Şimdi kutuyu kapatalım. İlk defa bunu da sizinle açıyorum. Şu an aldığımdan beri, Almanya'dan geldiğimden beri hiç açmamıştım. Evet, bunu da böyle kapatalım. Evet, bu ürün de yine bana gönderdikleri bu tavan güneşliği. Bunu size tanıtmıştım. HALOBLK firması bana şöyle bir güzellik yaptı. Bu ay için bir indirim kodu verdi. Bu indirim kodunu girerek HALOBLK firmasından indirimli olarak istediğiniz ürünleri satın alabilirsiniz. Özellikle bu tavan güneşliğini yaz gelmeden almanızı öneririm. Bunun da tanıtımını yapmıştım. O videoyu da sağdan veya soldan izleyebilirsiniz. İndirim kodunu da yine aşağılara bir yerlere, açıklamalar kısmına bu ürünün linkiyle beraber bırakıyorum. Evet, Tesla Shop'tan aldığım ürünler bu şekildeydi. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz dediğim gibi bu indirim kodunu da bu ürünleri satın almak isteyen kişilere ulaştırabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize.